Reis selamünaleyküm.
Aleyna aleykümselam, hoş geldin.
Biz buraya niye geldik biliyorsun belki.
Yok, bilmiyorum.
Bizi gönderdiler, dediler ki Bodrum'un en kral döneri buradaymış.
Doğru demişler gönderenler, sağ olsunlar.
Nasıl dönerin, güzel mi?
Bu döner yeryüzünün en güzel döneri, en lezzetli döneri, en sağlıklı döneri. Yiyenler eşi benzeri yok.
Eşi benzeri var mı Bodrum'da?
Dünyada yok.
Şimdi sen böyle dedin. Karadenizli misin? Nerelisin?
Trabzonluyum.
Trabzon.
Trabzon Beşikdüzü'ndenim.
Yarın buraya doluşmasınlar. Kurtarmaz Trabzonlular.
Bekliyoruz, biz hazırlıklıyız. Günde 5000-7000 kişiye hizmet ediyoruz zaten her gün. Gelsinler.
Bekleriz diyorsun.
Herkesi bekleriz.
Dönerin hakkında diyorlar ki dönerse senindir, dönmezse hiç senin olmamıştır.
Ne diyorlar? Döner herkesindir.
Öyle diyorsun yani.
Evet. Dönerimizin özelliği kıymasız yaprak dönerdir. Hatta gösterebilirim size. Şöyle bonfile etinden kullanıyoruz. Kıyma kullanmıyoruz. %8 kadarı sebze vardır bunun içinde. Hafiftir. Yağ oranı çok azdır. 3-5 tane yeseniz de rahatsız etmez insan.
Yiyenler acaba böyle şeylere dikkat ediyorlar mı yoksa?
Etmezler mi? Tabii ki. Burası çok sıcak bir memleket.
Şimdi benim önüme ne getirirsen ben yerim.
Ya mesela biz Karadenizliyiz.
Hiç ayırt etmem.
Karadeniz'in ekmeği, hamuru, pidesi falan daha ağır olur ama buralar çok sıcak memleketler. Karadeniz'de olmamıza rağmen bunları biz yapıp satamıyoruz. Burada daha az yağlı, daha az hamuru olan şeyler tercih ediliyor.